Merhaba, bugün sizlerle kokuların o büyüleyici ve gizemli dünyasına, yani aromaterapiye şöyle bir dalalım diyorum. Bu konu, inanın bana, sadece güzel kokulardan çok daha fazlası. Binlerce yıllık bir sanatın günümüz bilimiyle nasıl iç içe geçtiğini gösteren inanılmaz bir alan. Hadi bu konuyu birlikte mercek altına alalım. Hiç başınıza geldi mi? Mesela fırından yeni çıkmış bir kurabiyenin kokusuyla bir anda kendinizi anneannenizin mutfağında buldunuz mu? Ya da yıllardır görmediğiniz birinin parfümü burnunuza çalındığında o kişiye dair unuttuğunuzu sandığınız anıların bir bir canlandığı oldu mu? İşte koku, hafıza ve duygular arasındaki bu inanılmaz güçlü bağ aslında aromaterapinin tam da temelini oluşturuyor. Peki aromaterapi dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Aslında bu sadece başımız ağrıdığında bir ilaç almaktan çok daha farklı, bütüncül bir yaklaşım. Yani amaç sadece semptomu bastırmak değil, zihinle beden arasındaki o hassas dengeyi yeniden kurarak kişinin genel iyilik halini artırmak. Kısacası bütünsel bir denge sanatı diyebiliriz. Sakın ha, bunun yeni moda bir sağlıklı yaşam akımı olduğunu düşünmeyin. Aslında aromaterapinin kökleri binlerce yıl öncesine, kadim bilgeliklere dayanıyor. Tarih boyunca sayısız kültür bitkilerin o inanılmaz gücünü hem ruhsal hem de fiziksel şifa için kullanmış. Bu alıntıda tam olarak bu derin tarihi kökeni vurguluyor. Gelin kokuyla şöyle zamanda kısacık bir yolculuğa çıkalım. Başlangıç noktamız Antik Mısır'daki dini ritüellerde kullanılan o meşhur kifi tütsüleri. Oradan tıbbın babası Hipokrat'ın sağlığa giden yol her gün aromatik bir banyo ve kokulu bir masajdan geçer deyişini atlıyoruz. Ve tabii ki damıtma tekniğini mükemmelleştirerek bu sanatı bir bilime dönüştüren büyük alim İbn Sina'yı anmadan geçmek olmaz. Modern aromaterapi terimini ise kime borçlusunuz biliyor musunuz? Laboratuvarda geçirdiği bir kaza sonucu elini yakan ve acıyla elini lavanta yağına daldırıp bu yağın mucizevi iyileştirici gücünü keşfeden Fransız kimyager Gattefossé'ye. Peki aromaterapinin kalbinde ne var? Tabii ki esansiyel yağlar. Ama durun, bunlar o marketlerde satılan basit kokulu yağlar falan değil, sakın karıştırmayın. Esansiyel yağlar, bitkilerin yapraklarından, çiçeklerinden, köklerinden veya kabuklarından özel yöntemlerle elde edilen, bitkinin adeta özü, ruhu ya da yaşam gücü diyebileceğimiz son derece konsantre kimyasal bileşiklerdir. Şimdi sıkı durun, bu rakam gerçekten inanılmaz. Bir damla esansiyel yağ elde edildiği bitkinin kendisinden yüz kata kadar daha konsantre, yani daha güçlü olabilir. Bu ne demek? İnanılmaz bir güç demek. İşte tam da bu yüzden bu yağları nasıl kullanacağımızı bilmek ve son derece dikkatli olmak hayati bir önem taşıyor. Madem bu kadar güçlüler, iyi de bu değerli özü bir bitkiden nasıl oluyor da çıkarıyoruz? Bu süreç aslında hassas bir denge gerektiren hem bir sanat hem de bir bilim. Gelin en yaygın yönteme bir bakalım.
En yaygın yöntem buhar damıtma. Süreç aslında oldukça zekice işliyor. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Bitki materyali dev bir kazana yani imbiye konulur. İçinden sıcak buhar geçirilir. Bu buhar bitkinin içindeki o minicik yağ kesiciklerini patlatır ve yağı alıp kendisiyle birlikte yukarı taşır. Sonra bu yağlı buhar karışımı soğutuluyor. E yağ ve su birbirine karışmadığı için ne oluyor? Saf esansiyel yağ üstte birikiyor ve onu toplamak da oldukça kolaylaşıyor. Tabii ki her bitki buhara dayanacak kadar güçlü değil. Mesela o narin yasemin çiçeklerini düşünün, sıcak buhar onları mahveder. İşte bu yüzden onlar için solvent ekstraksiyonu gibi daha hassas yöntemler kullanılır. Narenciye yağları ise genellikle bambaşka bir yöntemle, yani kabuklarının mekanik olarak sıkılmasıyla soğuk sıkım yöntemiyle elde edilir. Her yöntemin kendine özgü bir tekniği ve ürettiği ürünün de farklı bir niteliği var. Peki bu yağlar vücudumuza girince ne oluyor da bu kadar etki yaratıyor? Aslında iki ana yol var. Birincisi cildimize sürdüğümüzde. Taşıyıcı bir yağ ile seyreltilen esansiyel yağlar derimizden emilerek doğruca kan dolaşımına karışır. İkincisi ve belki de en büyüleyici olanı soluma yoluyla. Koku molekülleri burnumuzdan girip saniyeler içinde beynimizin en ilkel kısmına, yani duygularımızı, hafızamızı ve içgüdülerimizi yöneten limbik sisteme ulaşıyor. İşte en başta sorduğumuz o sorunun cevabı da tam olarak burada yatıyor. O kurabiye kokusunun sizi çocukluğunuza götürmesinin bilimsel açıklaması bu. Evet, faydalarının nasıl çalıştığını anladık. Ama şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani en ama en kritik noktaya geliyoruz, güvenlik. Unutmayın, bu yağların ne kadar konsantre olduğundan bahsetmiştik. Bu inanılmaz güç, bilinçli ve çok dikkatli bir kullanımı da zorunlu kılıyor. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Güvenli bir aromaterapi uygulamasının tek bir anahtarı, tek bir sihirli kelimesi var: oran. Yani doğru seyreltme ve doğru dozaj. Ne kadar çok o kadar iyi mantığı burada kesinlikle işlemiyor. Hatta tam tersine çok tehlikeli bile olabiliyor. Gelin temel risklere şöyle bir yakından bakalım. İlk olarak toksisite var. Bu özellikle yağların yutulması durumunda ortaya çıkan zehirlenme riskidir ve doza bağlıdır. İkincisi, cildin anında verdiği kızarıklık, kaşıntı gibi bir tepki olan tahriş, bu da yine doza bağlı. Ama en sinsi olanı hassasiyet. Bu, vücudun bir yağa karşı zamanla geliştirdiği alerjik bir reaksiyondur. Doza bağlı değildir ve bir kez geliştikten sonra maalesef geri dönüşü olmayabilir. Ve şimdi çok özel bir uyarı. Çoğu kişinin bilmediği ama çok ciddi olabilecek bir risk. Fototoksisite. Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor biliyorum ama aslında çok gerçek bir tehlike.
Fototoksisite, cildinize belirli bir yağı sürdükten sonra güneşe veya solaryum gibi bir U V ışığı kaynağına maruz kaldığınızda ortaya çıkan kimyasal bir reaksiyon. Özellikle sıkma yöntemiyle elde edilen bergamot, limon gibi narenciye yağları bu riski taşıyor. Sonuçları basit bir kızarıklıktan ciddi yanıklara kadar gidebilir. Bundan kaçınmanın yolu ise çok basit. Ya bu yağları cildinize sürdükten sonra en az sekiz saat güneşe çıkmayın ya da fototoksik bileşenlere özel olarak çıkarılmış F C F etiketli ürünleri tercih edin. Peki tüm bu bilgiler ışığında güvende kalmak için aklımızdan hiç çıkarmamamız gereken altın kurallar neler? bir. Nitelikli bir uzman önermedikçe asla ağızdan almayın. iki. Cildinize asla saf halde sürmeyin, her zaman badem yağı veya jojoba gibi bir taşıyıcı yağda seyreltin. üç. Çocuklardan ve gözlerden uzak tutun. Ve son olarak hamileyseniz veya kronik bir rahatsızlığınız varsa kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Bu kurallar basit ama hayat kurtarıcı olabilir. Güvenlik konusunu iyice anladıysak, şimdi bu kadim şifa yönteminin modern tıptaki şaşırtıcı yolculuğuna bakalım. Çünkü aromaterapi artık sadece alternatif bir terapi değil, giderek daha fazla ana akım tıbbın bir parçası haline geliyor. Bakın, bu istatistik çok şey anlatıyor. Örneğin İngiltere'de aile hekimliklerinin yüzde kırkı artık hastalarına aromaterapi gibi tamamlayıcı tedavilere erişim imkanı sunuyor. Bu ne demek? Bu, uygulamanın ciddiye alındığının ve geleneksel tıp tarafından da kabul gördüğünün en net kanıtlarından biri. Peki modern tıpta tam olarak nerelerde kullanılıyor dersiniz? Liste gerçekten etkileyici. Hastane personelinin o yoğun stresle mücadelesinden tutun, yoğun bakımdaki hastaların kaygısını azaltmaya kadar, hatta İngiltere'deki kanser tedavi merkezlerinin ve darülacezelerin neredeyse tamamında hastaların yaşam kalitesini arttırmak için tamamlayıcı bakımın bir parçası olarak kullanılıyor. Bu son alıntı, aromaterapinin günümüzdeki rolünü mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. O, modern tedavilerin yerini almak için değil, onları tamamlamak, bedenin kendi kendini iyileştirme mekanizmasını desteklemek ve özellikle stresle mücadelede bütünsel bir yaklaşım sunmak için var. Sonuç olarak bu analizimizin sonunda kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Aromaterapi sadece hoş kokularla kendimizi şımarttığımız basit bir zevk mi? Yoksa arkasında binlerce yıllık bilgelik, karmaşık bir kimya ve giderek artan bilimsel kanıtlar yatan kompleks bir bilim mi? Umarım bu yolculuktan sonra cevabın kesinlikle ikincisine çok daha yakın olduğunu hepimiz görmüşüzdür.